Arkadaşlar merhabalar. Evet, eğimle başlamıştık bir önceki dersimizde. Şimdi eğimle devam ediyoruz. Şimdi gelin D bir ve D iki doğrularının eğimleri çarpımını bulalım. Nasıl yazmıştık? Bakın eğim pozitif açıydı. Hatırlarsanız bakın sola bakıyor mu? Sola bakıyor. Eğimi negatiftir. Sağa bakıyor mu? Sağa bakıyor. Eğimi pozitiftir. O zaman zaten negatif olduğunu söyledik. Artık tanjant kırk beşi yazıyoruz. Tanjant kırk beş birdir arkadaşlar. Sola baktığı için eksi bir diyoruz. Bu da tanjant altmış zaten kök üçtür. Sağa baktığı için zaten pozitif olduğunu söyledik. Hiç işaretlere bakmıyorsunuz. Tipinden işareti veriyorsunuz. Artık bu açıları hep pozitif tanjant gibi düşünüyorsunuz. Bu durumda eğimlerinin çarpımı yani M bir çarpı M iki. Bu D iki doğrusunun eğimi, bu ise D bir doğrusunun eğimi de M bir olursa bu çarpım kök üç çarpı eksi bir yani eksi kök üç olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar noktaları doğrusal ise yani üç tane nokta dikkat ederseniz aynı doğru üzerinde ise şu ikisinden geçen bu doğrunun eğim açısı ile şu doğrunun eğim açısı aynıdır. Dolayısıyla doğrusal noktaların arkadaşlar eğimleri aynıdır. Yani şuradaki eğimle şuradaki eğimin eşit olduğunu söylüyoruz. Gelin şuradaki eğime M bir diyelim. Şuradaki eğime de M iki diyelim. Ve M bir değerini M iki değerine eşit diyelim. Çünkü bir doğrunun bir tane eğimi olur. Bu noktalar da aynı doğru üzerinde oldukları için eğimleri eşit olmak zorundadır. O zaman nasıl demiştik? Off bölü af demiştik. Ordinatlar farkı bölü apsisler farkı. Aynısını burada da yapacağız. Off bölü af değerini. Şimdi ordinatlar farkı M birde yapıyorum. Eksi ikiden dördü çıkartıyorum. Yazalım. Eksi ikiden çıkart dördü. K'dan çıkart biri. Yazdık. Şurada K'dan eksi ikiyi çıkart. Eksi ikiyi çıkartmak demek artı demektir. Eksi sekizden de K'yı çıkar. İşte arkadaşlar buraya baktığımızda bir içler dışlar çarpımı yaparsak bakın K kare artı iki K eksi K eksi iki eşittir. Şurası arkadaşlar eksi altı, eksi sekiz ile çarparsak kırk sekiz, eksi altı eksi K ile çarparsak artı altı K. Bunları bu tarafa atıp denklemi düzenleyelim. K kare artı altı K. Bakın şurada bir artı K var. Bu bu tarafa eksi olarak geçerse eksi beş K kırk sekiz de bu tarafa geçerse eksi elli eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırarak da bulabilirsiniz. Ama bizden K değerlerinin çarpımı isteniyor. Yani K bir kökler çarpımı C bölü A'dır arkadaşlar. Hangi denklemde? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde C'yi A'ya bölerseniz kökler çarpımını bulursunuz. Yani eksi elliyi x karenin katsayısı bir olan A birdir. Bu durumda cevap eksi elli yapacaktır. Evet, şimdi güzel bir pratik üzerinden gidelim. Paralel doğrular arkadaşlar şöyle. Bir de dik doğrular var. Şöyle. Şimdi D bir ile D iki paralel, nasıl yazıyoruz bunu? D bir paraleldir D iki. D bir D ikiye dikse D bir diktir D iki diyoruz. Arkadaşlar paralel doğruların dikkat ederseniz açıları aynıdır. Yani x ekseniyle aynı açıyı yaparlar pozitif yönlü. Dolayısıyla eğimleri eşittir. Çok önemli. İki doğru paralel ise eğimleri eşittir deriz. Ya da eğimleri eşitse paraleldir deriz. İki doğru dikse eğimleri çarpımı eksi birdir deriz. Ya da eğimleri çarpımı eksi bir ise bunlar dik kesişirler arkadaşlar. Şimdi bunlar tabii sembolik çizimler. Doğruların eğimleri eşitmiş ya da arkadaşlar paralelmiş. Aynı şey. Bize hangisini yazarsa yazsın. Biz bu durumda iki doğrunun arkadaşlar eğimlerini eşitleyeceğiz paralellikte. Eğimi nasıl yazıyordum? Bakın doğru denklemleri tam olarak bize verilmiş. Buradaki eğimi alıyorum. Diğer taraftaki eğimi eşitliyorum. Birinci doğrumuzun eğimini yazıyorum. Ne diyordum? Eksi diyordum. X'in katsayısı iki bölü y'nin katsayısı eksi m. Bu tarafı yazıyorum. Eksi x'in katsayısı bakın bir. Y'nin katsayısı da m artı bir. Arkadaşlar şu eksi şu eksiyi götürecektir. Bir içler dışlar çarpımı yaparsak eksi m eşittir iki m artı ikidir. Eksi m bu tarafa artı olarak geçerse üç m yapacak. Artı iki de bu tarafa attık. Eksi iki. M'in yanındaki üç değerine her iki tarafı da bölersem m'in buradan eksi iki bölü üç olduğunu buluruz. Umarım anlaşılıyordur. Evet. Ö S Y M tipi iki tane soruyla devam edelim. Eni iki birim, boyu yedi birim olan dikdörtgenler koordinat düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş. Bu doğruların gelin eğimlerini arkadaşlar bulalım ve oranlayalım. Öncelikle bakın boyu yedi, eni iki. Arkadaşlar teker teker bir yazın.
Bakın boyu yedi, eni iki, o zaman burada iki. Dikkat ederseniz şunun boyu yedi idi. Şurası dört olduğuna göre şu parça üç yapacaktır. Şimdi şu üçgende umarım görüyorsunuz. Bakın şu taradığım üçgende D iki doğrusunun eğimini bulabiliriz. Neden? Bakın şu eğim açısı. D iki doğrusu sağa baktığı için eğimi pozitiftir. Yükseklik bölü yataylık. Arkadaşlar yükseklik yedi. Dikkat ederseniz yataylık da yedi. Yani yedi bölü yediden bir yapacaktır. Şimdi D bir doğrusuna bakalım. Arkadaşlar şu iki nokta çok önemli. Bizim için önemli olan, bakın iki nokta arasındaki eğime bakarken iki nokta arasındaki yükseklik farkı size gerekiyor. Yani burayı şu şekilde yaparsanız bakın şu yükseklik farklarını ve şu yataylık farklarını yazdığınızda siz bunun eğimini yazmış olacaksınız. Şu çizdiğim mavi üçgen size bu doğrunun eğimini verecek. Bir kere bu sola bakıyor mu? Bakıyor hocam. O zaman sola bakıyorsa D birin eğimi olan M bir eksidir bir defa. Bakın tipinden verdim işaretini. Şimdi ne yapacağız? Bu değerleri bulacağız. Bakın burası üç ise karşı tarafta üç yapacaktır. Hani şurası yedi olduğuna göre bu parçaya da dört kalacaktır. Şurası eni iki ise şurada ikidir arkadaşlar. Şurada ikidir. Tamamının yedi olduğunu biliyoruz. O zaman şu kırmızıyla çizdiğim yer beştir. O zaman karşı tarafı olan burada beş yapacaktır. Şimdi şu üçgen, bakın kırmızı mavi çizdiğim üçgene dikkat edin. Buradan eğimi yazacağız. Zaten eksi olduğunu söylemiştik. Yüksekliği dört. Yataylığı da arkadaşlar zaten iki, beş de buradan yedi. Yani eksi dört bölü yedi olarak bulunacaktır. Eğimler oranı yazalım. M biri bulduk. Eksi dört bölü yedi. Diğerini de bir bulmuştuk arkadaşlar. Bu durumda cevabın eksi dört bölü yedi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Bakın K noktasından bir yay tarafından bir ok fırlatılıyor. Okun eğimi iki bölü üç olacak şekilde ok hareket ediyor ve hangi noktalardan geçtiği soruluyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar okun eğimi iki bölü üç. iki dediğimiz yüksekliği, üç dediğimiz yataylığıdır. Yani bu ok nasıl hareket edecek? üç sağa gidecek, iki yukarı gidecek. Olayı canlandıralım. üç sağa git, iki yukarı git. üç sağa git, iki yukarı git. Evet, birden geçti. üç sağa git, iki yukarı git. altıdan da geçti. Görüyorsunuz şu ok arkadaşlar birden ve altı numaralı noktalardan geçmektedir.
Evet, eğim kısmını umarım çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde ise doğru denklemleriyle ilgili ve eğimi de bunun içine katarak doğru denklemlerini anlatacağız. Doğru denklemlerini nasıl bulduğumuzu söyleyeceğiz. Ondan sonra analitik kısmına yine devam edeceğiz. Sizler de bütün videoları atlamadan izleyin. Yani böyle bir de video tık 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 her zaman söylüyorum, böyle sararak konu öğrenilmez arkadaşlar. Yani ya benim yöntemimi ya internetten ya da okuldan başka bir hocanın yöntemini sonuçta öğrendikten sonra o yolu pekiştirin arkadaşlar. Bir çırağın bir ustası olur arkadaşlar. İki usta kafa karıştırır. Onu baştan söylüyorum. Yani çözüm yoluna dikkat etmeniz gerekir. Ben sizler gibi bir öğrenci gibi çözüyorum. Bir hoca gibi anlatmaktan ziyade. Çünkü ben de yirmi dört defa üniversite sınavına girdim. Hep öğrenci gibi soru çözümüne yaklaşıyorum. Ve zaten bu yüzden de ilk yüze girmiştim üniversite sınavında. Ve ben bu bilgimi bütün branşlarda sizinle paylaşma kararı aldım. bir Nisan'dan itibaren de videoları başlattım arkadaşlar. Umarım kanalımız kısa zamanda hak ettiği seviyeye gelecek ve sizler de bu süreçte kanalımızı en yakın arkadaşlarınızla paylaşın diyorum. Evet, daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.